Bir gün yolda giderken çok güzel bir çiçek gördüm. İsmi çarkıfelek çiçeğiymiş. Şimdi fotoğrafını görüyorsunuz. Ben onun meyvesi olduğunu bilmiyordum. Meğerse o çiçeğin çok güzel bir meyvesi varmış. Meyvesinin adı da çarkıfelek meyvesi. Çiçeğiyle aynı isimde. Bir diğer adı daha var. Passiflora deniliyor. Bana çok enteresan geldi ve meyvesini hep merak ediyordum. Sonunda elime geçti. Şimdi meyvesinin nasıl olduğunu size göstereceğim. Ben dayanamadım, tadına baktım. O yüzden ilk defa kesip tadına bakıyormuş gibi davranmayacağım. <laughs> Tadını biliyorum. Öncelikle bunun sulu bir meyve olduğunu ve kestiğiniz zaman suyunu akıttığını söylemem gerekiyor. Bakın şöyle sallayınca da böyle içinde çekirdekleriyle beraber jel gibi bir suyu akıyor. Önce şöyle yapayım. Şu ucunu bir sileyim. Kabuğu sert bu arada. Keskin bir bıçak kullanırsanız iyi olur. İçi böyle kırmızı. Şöyle bir açayım şöyle, evet. Bakın içinde suyu var. Bayağı gözüküyor. Kameradan gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle gösterirsem daha iyi olacak sanki. <laughs> Akıttım. İçinden bir miktar su çıkıyor. Bu su içilebiliyor. Tadı da çok güzel. Şimdi suyunun şöyle bir özelliği var. Meyveyle aynı tatta bulunuyor. Çok yoğun bir tadı var. Çok yoğun kıvamlı ve çok yoğun tatlı bir su. Tadı neye benziyor biliyor musunuz? Öksürük şurubuna benziyor tadı. Veya enerji içeceğine de benzetebilirsiniz. Ben daha çok böyle öksürük şurubuna daha çok benzetiyorum. Veya yoğun enerji içecekleri var. Tadı aynı, onlara da benziyor. Suyunu akıttığımıza göre bunu ortadan ikiye bölebilirim. Benim yediğim en enteresan meyvelerden bir tanesi oldu. Çiçeği gibi kendisi de çok enteresan. Ve gerçekten çiçeği gibi kendisi de güzel. Bakın içi böyle nar taneleri gibi taneciklerden oluşuyor. Yediğimiz şey içindeki tanecikler. Bunu da böyle kestikten sonra, suyunu akıtıp kestikten sonra bir kaşık vasıtasıyla yiyebiliyorsunuz. Biraz yapışkan ve kaygan. Bunların tadı da aynı şekilde. Öksürük şurubu gibi tadı var. Ama çok güzel. Hem şekerli hem çok yoğun bir tadı var. Bence bunu bazı meşrubatlarla karıştırıp tüketebilirsiniz, yiyebilirsiniz. Güzel olur yani, tavsiyem. İçi gördüğünüz gibi enteresan değil mi? Meyvenin başka kısmı yenmiyor. Sadece bu çekirdekleri yeniyor. Ama gerçekten çok yoğun bir tadı olduğu için bu çekirdekler de yetiyor. Aslında meyve kocaman olsa da yenilebilir kısmı çok az. Geri kalanı komple kabuk. Şimdi ben size içini göstermek için böyle kestim. Benim tavsiyem bu meyveyi şu şekilde yemeniz. Böyle ucunu kestikten sonra dik bir şekilde suyu akmamış oluyor. Bakın içinde suyu var. Bu şekilde artık kaşıkla daldırıp suyuyla beraber hem yiyip hem de suyunu böyle içebilirsiniz. Herkese afiyet olsun diyorum.
İrili ufaklı passifloralar. Bir de bunu merak ediyor olabilirsiniz. Açıkçası bunu ben de merak ediyorum. Bunları aldığım yer hediye olarak bunu da içine koymuş. Ama ne olduğunu sormadım. Beraber keşfedelim istiyorsanız. Bunu da salladım. İçinden ufak bir su sesi geliyor. O yüzden bunu da dik keseceğim. Aa, bu da sarısıymış. Bu da sarı passifloraymış. Bunun bilmiyorum arasında ne gibi farklar var. Bir de bunun tadına bakayım. Bundan bir tane vardı çünkü. Sizle beraber açmak istedim. Bunun tadı daha farklı. İkisi renk olarak da tat olarak da farklı. Bunların ayrı ayrı isimleri var mı bilmiyorum. Biliyorsanız yorum bölümüne yazıp bizi de bilgilendirebilirsiniz. Sarısına başka bir şey deniyor mu? Kırmızısına başka bir şey deniyor mu? Ve tabii ki bu tropik meyvelerle ilgili bilginiz varsa yorum bölümüne bekliyoruz. Çünkü biz her türlü bilgiye kıymet veririz. Herkese afiyet olsun diyorum. Görüşmek üzere.